Evet arkadaşlar, bugün
Gelecektir hey ve vereyim mikrofon. Bunun aklına amına aaa! Bunu aaa! <laughs> Şarkı aaa! Söylüyorum ki. Lan çek! Aa!
Yaslan.
Saçlarına.
Mihriban ayrılıktan zor belleme. Ölümü, ölümü, leme, ölümü, ölümü dur. Dur Mehmet dur, ölümü, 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 ölümü yapma.
Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Çok basit bir şey yapacağız. Ağdayı alabilir miyim? Elimizde bir adet ağda bantımız var. Ve sayısız şekilde yarışmacımız var. Bir tane de yarışmacımızı alabilir miyim buraya? Alalım. Bugün ne yapıyoruz? Otur Taner'cim. Al mikrofonu eline. Sana daha öncesinde bir şarkı verdik biz. Belirledik.
Evet.
İstediğin şarkıyı karaoke şeklinde biz sana göstereceğiz. Sen okuyacaksın, tamam mı?
Tamam.
Sen bunu okurken imkansız karaoke. Onun birebir aynısını yapacağız ama kendi tarzımızda yapacağız. Biraz daha fazla uğraşacağız, edeceğiz. Fazla uzatmanın bir mantığı yok. İzleyelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Direkt videoya geçelim. Hadi. Ahmet'im, sana biz bir şarkı ayarladık.
Tamam.
Bak, imkansız bir karaoke deneyimim var. Hazır mısın?
Hazırım.
Şarkını biliyor musun?
Biliyorum.
Söyleyebilirsin.
Zaten şarkının kendisi imkansız. Yani söylerse zaten helal olsun.
Sağ olun.
Hazır mıyız? Sözleri? Sözleri görmeyeceksin.
Sen rahat.
İddialı!
Biraz edeceğim ama. Bu nokta belki son, ben bunu bilemem aynı bon. Bir de baksana belki de aynı ton, bir de gelebilirim ama aynı fon. Kendini bilemez motivon, bana not kaçırıp aynı don. Anlatırım ben derdimi yalnız, ey bebeleğim mikrofon. Şimdi bana bakın aydın, muamelesi gibi nasi. Bana muameleli gibi gör nasi. Bana bak beni gör beni örbaz. Mekanı duyulur dağlara son. Yanıma gelenin canlar gelecektir ey bebeleğim mikrofon. Bunu bakın amına aaaah! Bunu aaaah! Şarkı rüzgar gibi. Aaaah! Sen beni bilemedin aaaah! Söylüyorum ki. Lan çek! Aa! Yeter! Aa! İki etti bura. Aa!
Ama şarkıyı söyleme.
Ağrıyor mu?
İşte
Bak o ilk çektiği an yok mu şu an? Sanki böyle ateş gibi böyle sıcak. Tamam.
arkadaşlar gerçekten imkansız bir karaoke.
Yemin ederim bak müzik falan unutusun.
Başlayalım. Ahmet ne oldu şu anda? Büyük ihtimal.
Yenildi. Nola.
Evet arkadaşlar, şu anda kamera arkasında kim var tahmin edin. Yanan bacaklarıyla birlikte Ahmet Karaca kamera arkamızda. Niye? Elendi.
Herhalde.
Yani %70'lik bir oranda elendi gitti Ahmet ve karşımızda harika bacaklarıyla. Evet arkadaşlar, karşımızda efsane bacaklarıyla, kıllı bacaklarıyla Mustafa arkadaşımız var. Mustafa arkadaşımız elenecek mi? Sence yapabilecek misin? Ben bunu merak ediyorum.
Bence yapabileceğim. Güveniyorum.
Peki kaç şarkımız toplam 5 dakika 33 saniye şansına.
1,5 dakika mı şeyde yapmam mecburiydi.
1,5 dakikadan sonra elenmek istersen elenebilirsin. Mustafa'cığım bence herhangi bir şekilde ben yapamayacağım.
Hocam ödül ne ödül?
Ödülü söylemedik mi biz?
Söylemedik.
Tamam.
Al.
Ödülümüz Hazar Yüzme Spor Kulübü'nden kazanan arkadaşımıza öğretecek.
Evet.
Buradan Hazar Yüzme Spor Kulübü'ne, Mehmet hocamıza çok teşekkürler. Mehmet hocamızın Hazar Yüzme Spor Kulübü'nün Instagram adresini aşağıda bulabilirsiniz. Ya da tam Mustafa'nın buraya geldi. Hazar Yüzme Spor Kulübü'nü buradan takip edebilirsiniz. Videonun ödülü bu. En fazla söyleyebilene, imkansız karaoke'yi başarabilene böyle bir ödülümüz var. 8 derslik yüzme eğitimlerimiz için bize sponsor olan Mehmet Münirtan hocamıza çok teşekkür ederiz. Ve yüzmeyi öğrendiğimiz zaman yüzme videolarımıza gelecek. Şu anda yüzmeyi bilmediğimiz için videolarımız gelemiyor. Niye? Boğuluyoruz, ölüyoruz. Hazır mıyız?
Evet.
Biraz ses alalım ona.
Mikrofonu Mustafa'ya ver.
Önder Bey, sizi şöyle.
Ses. Güneşe tut, güneşe tut.
Allah! Çek.
Şimdi yanmaya başladı bu.
Hazır mıyız? Söyle.
Dağla kızı ot biter, içinde keklik öter. Dağda kızıl ot biter, içinde keklik öter. Eşkıyadan da beter. Uslan be Halil İbrahim, uslan be Halil İbrahim. Kıvırcık saçlarına, ak düşmüş uçlarına, dağın yamaçlarına, yaslan.
Kıvırcık saçlarına, kar düşmüş uçlarına, dağın yamaçlarına. Valla çok acıyor. Evet. Elendim. Elendim. Bak elendim.
Mustafa elenmek istedi. Tamam, bunlar kalmasın üstünde.
Evet.
Yani.
Allah aşkına bu ne? Bu ne?
Kaldır dedi.
Ya oğlum orada bir şey kalmadı.
Pürüzsüz değerler için tam bir timi takip etmeyi unutmayın.
Oğlum orada bir şey kalmadı. Mustafa.
Beğendin mi?
Tenim bembeyazmış ha ben.
Mustafa'cığım gittin. Görüşürüz, kendine iyi bak.
Teşekkür ederim.
Zamanların birinde Mustafa Yerli diye biri vardı. Ama artık yok. Bütün kıllarını çekti. Şimdi kurbağalı derede dizlerini yıkıyor o. Sıra geldi Taner Ekşi'ye. Şimdi onun... Başlasın hocam. Ağdaları alabilir miyiz acaba?
Başlıyor.
Evet.
Sana bir gün olsun gülmedi hayat. Kaderi berbat merdo merdo, burası gurbet, burası gurbet.
Önder.
Kaderi berbat merdo merdo, bu nasıl gurbet, burası gurbet. Gelme demedim mi merdo, gülme demedim mi? Vururlar seni merdo merdo, söylemedim mi? Söylemedim mi? Vururlar seni merdo merdo, söylemedim mi?
Çok özür dilerim.
Söylemedim mi?
3 tane
Değil mi? 3 tane değil mi? 2 tane yaptı.
Devam et, devam et.
Evet arkadaşlar. Canım nedense acımıyor. Benim canımı çok yaktılar. Ondan dolayı bir türlü canım acımadı. Ben de acımasını çok. Orada iki tane kız oynuyor. Onları çekiyorsun. İçimden kalmayın artık. İbrahim Tatlıses bilenler bilir. Kırarlar.
Bir alkış.
Gelme demedim mi nerede dönme.
Tamam yeter. Arkadaşlar.
Bence Taner bir alkış hak etti.
Bence de.
Bence.
Alkış, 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 alkış sesi, alkış sesi, alkış sesi.
İstemez ha.
Mihriban ayrılıktan zor belleme. Ölümü, ölümü, leme, ölümü, ölümü dur. Dur Mehmet dur ölümü, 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 ölümü yapma.